Geçen günü öteki caminin oraya gittim. Oralarda dolaşıyordum. Bir. Ben de pazara gittim. Kur'ân-ı Kerim satıyorlar. Yeşil kablı, kırmızı kablı. Üstünde de yaldızlı, yanlarında lâ yemessuhu illâ'l-mutahharûn. Buna temiz olmayanlar elini sürmesin diyor. Yazdığı halde şöyle yerde bu teyip kadar yüksek bir şeyin üstüne koymuş. Dolaplar molaplar yok, Kur'ân-ı Kerim satıyor. Dükkanda, dışarıda. Yaşlı okumuşlar varsa içinizde Ebu Leys İbrahim Semerkandi'nin Tembihil Gafilin diye bir kitabı vardır. Büyük adam bu. Onda Muaz ibn Cebel radıyallahu anh'dan bir hadis nakleder. Hazel Kur'anul metin ve nurul mübin ve şifâ'ün nâfi lismeti limen temsih bih. Bu Kur'an metin ve nuru mübini havi bir Kur'an'dır. Buna ismeti olmayanlar, temiz olmayanlar ellerini yanaştırmasınlar. İkinci hadiste selâsetumul gurba fid dünya. Üç şey de Kur'an dünyada garip kalacaktır buyurmuş Cenab-ı Peygamber. El Kur'an fi cevfiz zalim. Cevf Arapçada boşluk demek. Zalim insanın kafasında ezberde Kur'an. Zalim hafızın. Zalim hafız demek ötekini berikini kıran değil. Ne kırarsın senin de kafana ezerler. Zalim demek Allah'ın emrettiği yolda gitmeyen, sallallahu aleyhi ve sellemin tarif ettiği vaziyeti yapmayan, bilerek yapmayan herif demektir. Zalim budur. El Kur'an fi cevfiz zalim. Kur'an hangi o bilmeyen herifin kafasında ezberdeyse diyor. El Kur'an fi cevfiz zalim. El rücülü sali fi kavmi su'e vel misafir fi beytin la yukra. Öyle bir ev ki içinde Kur'an-ı Kerim asılıyor, okumuyor kimse. Kur'an orada gariptir.
Öyle bir şey ki Mushaf-ı Kerim re'sten yukarı götürülmüyor. Kur'an okunurken memeden yukarı. Kur'an'ı evde asacağınız zaman nasıl yahu evinizi yaptırırsanız kapı şu kadar boyda olacak diyor belediye. Yaptıramıyorsunuz fazla. Bu da Allah'ın belediye emridir. Kur'an bir evin içine asıldığı zaman o evde en yüksek boylu kim ise onun re'sinden bir karış yukarı asılacak. O adam Allahu Ekber dediği zaman böyle elinin üst tarafında olacak. Nâse men yenfa'ur. İnsanlara hayırlı olan en hayırlısıdır. Nafi olandır. Kur'an'ı bu vaziyete sokup öteki yaşlı bir insanı, öteki secdeye başına koyan bir insanı rencide etmeye hiç kimsenin hakkı selahiyeti yoktur. Kur'an-ı Kerim'e hürmet böyle olmaz efendim. Rahmetli Aksekili Hamdi Efendi, eski Diyanet İşleri reislerinden. Bu Ankara'da Cebeci'de bir evceğiz yaptırdı. Benim de bir abim vardı, Allah rahmet eylesin. Ondan beni çok severdi. Gittik bir pazar günü ziyarete Cebeci'ye buna, Ankara'da. Karşıladı bizi, kısa boylu. Çok mübarek bir zattı, ilmi kuvvet. Yalnız biraz asabiydi, Allah rahmet eylesin. Girdik kapıdan içeri, sağda solda bir oda, merdiven var, oradan çıkıyorsun, dört oda da yukarıda. Salonu var, oturduk. Soldan kapıdan girdi mi büyük kütüphanesi var böyle. Tavanlara kadar kitap dolu. Diğer odaları çıkardı. Amca dedim ben bir de üstünü görelim. Yeni yaptırdığın ev. Çıktık üstüne, oralarda döşenmiş güzel bir ev. Bir oda var. Burası dedi, orası kapalı dedi, boş. Hele hele dedim o kiler aç da bakalım bir şeylerim var diye. Anahtarı üstünde açtık. Oda bomboş beyler. Amca niye burası boş? Oğlum dedi, kütüphanenin üstüne geldi burası dedi. Ben kütüphaneyi yukarı yapacaktım dedi. Bir defa oldu. Aşağıda kitapların içinde dedi, tefsirler var, şunlar var, bunlar var. Yukarı çıkıp da oturmak doğru değildir dedi. Bunu Diyanet İşleri söylüyor, reisi söylüyor. Şimdi Diyanet İşlerinden şey, efendim git Hafız Efendi bana İstanbul'dan bilmem ne Kur'an-ı Kerim'i yolla. Haydi postaya, haydi çuvaldan çuval. Yok efendim, bunlar hususi arabayla nakledilir. İşte bunlardır insanı harap eden.
Harap eden bunlardır insanı. Sizin kolunuza şöyle bir balta birden vursa kesse acısı bir saniyeliktir. Fakat baltayı şöyle yavaş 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 düztelerine olursun. Haberin olmaz ama böyledir bunlar. Bir zatın birisi bir kağıt parçası üzerinde Allah'ın ismini çamurda bulmuş. Allah yazıyor. Hemen görmüş, almış, yıkamış, götürmüş, kurutmuş, Kur'an-ı Kerim'in içine gömmüş. Gece o artık rüyalarında bilmem nelerde falan. İkinci günü adama bir tecelli Rabbani geliyor, Veliullah oluyor adam. Bu talebelerine söylüyor, diyor ki ben çamurdan bir Allah'ın diyor ismi vardı, onu kaldırdım. Allah bunun hürmetine bana şey. Daha bir kelime, biz koskoca Kur'an'ı bu hale getirdik. Benim kafam almıyor, bilmiyorum. Kafam almıyor. Onun için daima Allah indinde mertebe tazim ile şeydir. Eski büyüklerden Helvani, ben der kalemimle bir şey yazacağım zaman kalemimin ucunu keserken abdestliyim der. Hiçbir yazılı şeye ister Kur'an olsun ister ne olursa olsun abdestsiz elime almam. Belki o kitabın içinde bir Allah kelamından bir harf vardır. Hürmete bakınız, hürmete bakınız, öteki hürmete bakınız. Bir ölüm halinde olan kimseye sizden daha yakınız buyuruyor Cenab-ı Allah. Biz diyor Allah, ölüm halinde olan kimseye sizden daha yakınız. Fakat siz bunu göremezsiniz. Ayet-i kerime bu. Ölü görür. Çünkü ondan perde kalkmıştır. Ne demek istedim? Hiçbiriniz anlamadınız. İki ayet-i kerime. Bir ölüm halinde, biz ölüm halinde olan kimseye sizden daha yakınız. Fakat siz göremezsiniz buyuruyor Cenab-ı Allah. İnsanın gözü ancak ölüm halinde açılır. Bir de ölü görür diyor. Çünkü ondan perde kalkmıştır. Mutu kable ente mutu. Ölmeden evvel ölenin de gözü açılır. Nasıl açılır? Bütün pislikleri yok etti mi? Pencere huhulu olursa elinden silersin, ondan sonra dışarı. İşte ayeti pencerenin yanında.
Pencere buğulanırsa görmek için elini açarsın. O görme işi de mutu kable ente mutu. Ölmeden evvel ölünüz. İçindeki bütün pislikleri atınız. Nuru Muhammediyle görünüz. Onun için sokaktan geçiyor, Kur'an orada hiç gören yok, eden yok. Vaiz oradan veriyor, bilmem ne, hamam böcekleri gibi dolaşıyorlar. Para alalım. On kuruş, yirmi kuruş. Nereye götüreceksin? Cemaat gözünüzü açınız, gözünüzü açınız. Allah hepimize hidayet nasip eylesin.